Bazen böyle üniversiteleri kapatırsınız, Twitter'ı kapatırsınız, işte Ekşi Sözlüğü engellersiniz ama bir ses varsa yükselecek, bir söz varsa o söz illaki çıkıyor, illaki yükseliyor bir yerlerden. Hatta kısıyorsunuz o sesi ama o ses yine de duyuluyor. Dün Fenerbahçe tribünlerinden yükselen sesten bahsediyorum ama bugün de Antalyaspor'la bir karşılaşma müsabakası var. Beşiktaş'ın Vodafone Park'taki o karşılaşmanın hemen öncesinde tribünlerde kaydedilenlere bir bakalım mı, bir duyalım. Efendim işte bu kez Vodafone Park'ta, bu kez Beşiktaşlıların, çarşının hepsinin bir arada söyledikleri yine aynı söz. O sesi yine yayıncı kuruluş bugün hemen kısmış duyulmasın diye. Yani birilerinin kulağına gitmesin diye, duyulmasın diye kısılabiliyor o sesler de. O sesler bir şekilde yolunu buluyor ve böyle sosyal medyadan yayılıyor ya da işte orada dalga dalga yayılmış. Yani öyle bir iki kişinin attığı bir tezahürattan ya da bir slogandan daha doğrusu bahsetmiyoruz. Orada onlarca, yüzlerce hatta yani kişi var. E, topladığınızda o koca Vodafone Park böyle inlemiş, hükümet istifa diye. Bu durum tepki çekiyor ama kimlerin tepkisini çekiyor? Protesto. Protesto bir haktır aynı zamanda ve demokrasilerde protesto hakkını kullanmakta bir beis yoktur. Ama gelin görün ki çok ilginç bir şekilde iktidarın yanında, yöresinde, medyasında kim varsa çok tepkililer. Ya öyle böyle değil. Şimdi tam bu görüntü konuşulurken M H P lideri Devlet Bahçeli de Beşiktaşlıdır aynı zamanda. Koyu da bir Beşiktaşlıdır ama o da bayağı bir tepki göstermiş. Bakın diyor ki, önce e, şunu okuyalım. Türkiye'miz son yüzyılın en büyük deprem felaketiyle mücadele halindeyken Fenerbahçe Konyaspor futbol müsabakası esnasında tribünden istifa sloganlarının atılması sorumsuzluk ve şuursuzluktur. Önce bir Fenerbahçe tribününe böyle bir girişmiş. Sonrasında da diyor ki, hemen öncesinde e, bu tweet'i atmış. Bugün oynanacak Galatasaray Alanyaspor'la Beşiktaş Antalyaspor kulüpleri arasındaki müsabakalarda aynı şekilde istifa seslerinin yükselmesi halinde futbol kulüplerimizin oyuna geldiği, tuzağa düştüğü de netleşmiş olacak diyor. Sonrasında devamı var galiba. Diyor ki Türk futbolunu zillet ve rezalete mahkum etmek isteyenlere göz yummak, alttan almak, sessiz durmak geldiğimiz bu aşamada mümkün değildir diyor. Öncesinde de şunları söylemiş ama. E, Milliyetçi Hareket Partisi depremde hayatını kaybetmiş vatandaşlarımıza yapılan saygısızlığı, ülkemizin böylesi hassas ve acılı günlerinde sporun kirli siyasete alet edilmesini şiddetle kınamaktadır. Şimdi E, dünkü Fenerbahçe tribününde, bugün Beşiktaş tribünlerinde kimler e, hayatını kaybetmiş depremzedelere, e, yani insanımıza ve depremzedelere saygısızlık mı etti? Ya hükümet istifa demek onlara neye saygısızlık olsun, ama öyle okumuş efendim. Sonrasında da diyor ki bütün kulüp başkanlarının müsabakaların ya seyircisiz ya da gerekli tedbirlerin alınarak oynanması hususunda acil ve gerekli adımları atmaları kaçınılmaz görevleridir. Milliyetçi Hareket Partisi konunun takipçisidir. İlginç, M H P lideri diyor ki bu müsabakalar için ya önlem alınsın, yani hükümet istifa demeleri nasıl durdurulacak insanların, orası ayrı. Ama başka bir şey daha diyor, seyircisiz oynansın. Aslında bunu söylüyor. Nasıl ki üniversiteler uzaktan yapılsın, aman gençler bir araya gelmesin, şimdi gençler bir araya gelince belli mi olur, yoksa oradan bir hükümet istifa sesi falan yükselir. Böyle gençlerin sesi de biraz gür, gür çıkar. Aman üniversiteleri kapatalım, uzaktan olsun denilmiş, anlıyoruz ki. En ufak bir hükümet istifa sözünden de rahatsızlık duyulmuş. Seyircisiz oynansın isteniyor. Seyircisiz oynansın. Pandemi falan zamanında yapılıyordu biliyorsunuz bunlar. Neyse, sonra da diyor ki Türk futbolunu zillet ve rezalete mahkum etmek isteyenlere göz yummak, alttan almak, sessiz durmak geldiğimiz bu aşamada mümkün değildir. Yine zillet, illet vesaire böyle devam etmiş M H P lideri. M H P lideri Beşiktaş'ın bu tezahüratından hemen önce bunları paylaşmıştı. Şimdi görünce de diyecek, anlıyoruz ki daha çok bunu söyleyecek. E, hadi seyircisiz oynansın. Bununla ilgili bir de istiyor ki kulüp başkanları böyle bir karar alsın. E, bir kez daha söyleyelim, yani bu tür müsabakalar da dahil olmak üzere protesto dediğiniz şey bir haktır ve bunu e, uygun gördükleri barışçıl şekilde kimseye de zarar vermemiş insanlar. Yani hükümet istifa demenin nesi yanlış ya da nesi kötü ya da nesi aman uzak durulması gereken bir şey, protesto etmek istemişler. Bu alanda protesto etmişler. Kimsenin özgürlüğünü engellemeden, kimseye zarar vermeden kendi meramlarını, kendi görüşlerini bu şekilde dile getirmişler. Protesto haktır. Protestoya da, bu hakka da alışmak gerekiyor galiba. Niye bu alışkanlık e, tam vazgeçilmiş, onu düşünmek lazım. Durum bu. Ekrana getirdik. Üzerinde de biraz konuştuk M H P lideri sayesinde. Ama belli ki daha çok konuşulacak. Ama hadi şu ana gündeme yine bir dönelim mi? Kızılay'ın yaptığı. Şöyle, e, ya Ahbap'ı da ne kadar çok böyle hani topa tuttular. Topa tuttukları Ahbap'a da çadır satıyorlar. O kadar da güveniyorlar yani, böyle de bir durum var. Ahbap'a ve Türk Eczacıları Birliği'ne Kızılay çadır